Yarim dünya güzeli, kara kaş kara gözlü yar meleke. Yarim dünya güzeli, kara kaş kara gözlü yar meleke. Yarim fidan boyludur, yürek ateş doludur. Aşkı bir hayal gibi yanar yüreğimde. Yarim fidan boyludur, yürek ateş doludur. Aşkı bir hayal gibi yanar yüreğimde.
Ağlayın ağlayın anne kurban gözyaşımı bitirdim. Bitirdim yavru bitirdim. Ayıplemen beni de anne kurban ben sarımı yitirdim. Eller dügün bayram ettin eğlendi, eğlendi. Eller dügün bayram ettin eğlendi, eğlendi. Ben bir yanda gözüm, vay nedim gözüm, sildim oturdum. Ayıplemen beni, beni de nanı kurban ben sarımı yitirdim. Evet değerli izleyenler, Orhan Maçan emmi bizi odasına davet etti. Zaten bizim Türkmen köylerinin olmazsa olmazı köy odası. Bilirsiniz daha önce 10 bölüm ben köy odası programı çekmiştim. Orhan Maçan emmi bizi davet etti. Dedik ki biz de gidelim Orhan Maçan'ı tanıyalım, Maçanları tanıyalım. Ondan sonra buradaki emmimoğulları, dayılarım, emmilerim var. Onlarla da tanışalım. Şimdi Orhan emmiyi tanıyalım. Orhan emmi merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsın?
Allah razı olsun efendim.
Allah sizden de razı olsun.
Sen.
Orhan emmi bir tanıt kendini. Evlisin, kaç çocuk var, nerede doğdun, baban kim, deden kim? Bu odayı biraz bize anlat.
Efendim ben Orhan Maçan'ım.
Evet.
Ben Arapçördük'te doğmuşum.
Arap Çördük köyünde doğdun.
He, Arapçördük köyünde doğdum. İşte bu odayı emmim babam bura 62'de geldik.
Buraya ne zaman geldiniz peki? 62'de.
Evet, 60 tarla aldık evet.
Tarla mı aldınız buradan? Hı.
62'de geldik. İşte bu odayı yaptık.
Hı hı.
66'da bu oda yapıldı.
66'da kim yaptı bu odayı?
Bu odayı dedem sağdı, dedem vardı, emmim vardı, babam vardı.
Hı.
Bunlar hepsi birlikte yaptılar.
Bu sizin ailenin odası, büyük oda.
Evet, evet.
Yani köyün de tek odası herhalde şimdi.
Evet.
Başka oda yok.
Yok. İşte babam rahmetli oldu, dedem rahmetli oldu, emmilerim rahmetli oldular.
Allah rahmet eylesin.
Hepsi. Allah senkilerin de rahmet etsin. İşte ben kaldım. 6 çocuğum var.
6 çocuk var. Kaç torun var?
Torun vallahi bir 10 tane var.
Bir hanım var, iki mi?
2. Biri geçindi, ikinci.
Ha, biri geçindi, ikinciyi aldın.
Ha, ikinci yok, enkini aldım da.
İki tane mi vardı?
2 tane vardı, evet.
Biri öldü.
Biri öldü.
Çünkü hangi köye gitsek iki hanımlı, üç hanımlı.
Evet.
Bir tane de solumda var ha, ikili. Bu da eniştemiz.
Evet.
<laughs> Onun için her gittiğim köyde ikili, üçlü.
Evet.
Seninki de iki taneydi.
Ben iki tane de, evet.
He. Şimdi kaç torun var?
Torun 10 tane var.
Çocuklar nerede?
Çocuklar 4 tanesi Türkiye'de.
Hı hı.
2 tanesi de Elbap'ta.
Hı hı.
Evet, 2 de kız var.
Maşallah.
Evet.
Hepsine verdin o zaman. Bekar kalmadı.
Hepsi yok, kalmadı bekar.
Şimdi sen artık köydesin. Ne iş tutuyorsun?
Köyde benden gayri
Takıl şey var mı? Takılın, ondan sonra tarlan.
takıl da var. Ben de tamirci işlerim, traktör yaparım.
Maşallah.
Evet.
Bap'ta da sizin bir traktörcüler mi vardı sanki?
Benim vardım. Ben evet, 40 sene Bap'ta kaldım.
O senin miydi? He. Biz köyün otobüsünden, bizim köyün otobüsü Necim vardı rahmetli.
Evet.
Baba giderken bazen uğrardık.
Evet.
Bir traktörünü tamir ettirmek isteyen bir parça falan alırdı.
Evet.
Oradan hatırlayayım. Biz çocuktuk değerli izleyenler.
Evet.
Baba giderdik. Maçan emminin, Orhan emminin orada bir traktör dükkanı vardı.
Evet.
Evet.
Evet. Evet. İşte babam geçindikten kere mecbur oldum, köye geldim. Burada şimdi köyde tamircilik edik.
Gene tamircilik yapayım.
Tamircilik edeyim. Uşaklar da gittiler, Türkiye'ye gittiler.
Hı.
İkisi de Albap'talar.
Hı.
6 olan var.
Altı olan.
Evet.
İkisi Bap'ta, geri kalanı Türkiye'de.
Kalanı Türkiye'de. Evet.
Çok güzel.
Evet.
Peki tarla takım neler var? Neler ekiz, neler biçiz? Acık Kersenli köyünde neler ekisiz mesela?
Vallahi işte buğda, arpa, mitor var. Patata, he, sulu mitor var.
Sulu motorunuz var.
Patata ekiler.
Hı.
Evet.
Sulu tarla senin sulu tarlan var mı?
Var, evet.
Maşallah.
Evet.
Neler ekin?
İşte arpa, buğda falan ekik bunlara.
Suyu kuyudan mı?
He, kuyudan.
Hı.
Evet.
Sizin köyün elektriği de suyu da vardı değil mi?
Var.
Normal şebeke suyu vardı.
Evet. Var, evet.
İyi. Çok mu tarla? Fıstık var mı?
Vallahi fıstık da var, zeytin de var, nar da var.
Narda var.
Evet.
Maşallah.
Evet.
Fıstık bol geldi inşallah.
İnşallah, elhamdülillah.
İyi.
İyi.
Oğlan mı verdin, traktör mü aldın, pick-up mı aldın, ne yaptın?
Vallahi traktör, <laughs> pick-up var, evvelden vardı. Evet, vardı, evet.
Maşallah vardı. İyi. Peki Kersenli köyünü bize biraz anlatırsanız. Kersenli köyü kim kurmuş? Kersenli'nin manası nedir? Kersenli'nin yani anlamı nedir? Onu bilin mi?
<laughs> Onu da Vallahi bilmiyorum, onun orasını bilmiyorum. İşte dedelerimiz, babalarımız vardı buradalar.
Hı hı.
Bilmiyorum artık hala kurulmuş artık.
Biraz Kersenli'de bir bey vardı.
Bura bey vardı, Zeki Bey vardı. İşte o da rahmetlik oldu.
Hı hı.
O da geçindikten kere köylü işte komşu, akraba, bütün dostlar birbirinden güzel yaşama falan etme, muhabbet falan hepsi birbirinden çok iyiler elhamdülillah.
Çok güzel. Hı. Bu Zeki Bey'den sonra bu köy milletine dağıtıldı.
Evet.
Burada köylüye dağıtıldı.
Millete dağıldı. Herkes aldı, köylü aldılar evet.
Hı.
Ne?
Çok güzel. Kersenli köyü bir Antep'te var Kersenli. Bir de Kazakistan'da var değerli izleyenler. Demek ki Kersenli anlamı Türkçeden gelen bir isim ki Türkiye'de de var. Kazakistan'da da Kersenli köyü var.
Kazakistan'a da gittim ben, orada gittim.
Hı. Orada Kersenli'ye de gittin mi?
Yok gitmedim Kersen'i, bilmedim gene Kersen olduğunu.
He. Evet.
Evet.
Peki Kersenli'de kaç, Kersenli nüfusu kaç, kaç hanelik bir köy bu Kersenli köyü?
Vallahi bir 70 kanalık var.
70 hane.
Evet.
Ortalama kaç yüz, kaç bin nüfusu var?
Vallahi bir 500 olmalı ya.
7, 800 mü? 7 bin falan mı?
Bin diye.
Bin var mı?
Bin diye.
He.
He, bin.
Peki.
Evet.
Orhan emmi, dedenden, babandan hiç böyle eski türküler, eski maniler, şiirler, eski oda adamısın yani oda cemaat adamısın.
Vallahi türküleri evet.
Şimdi muhakkak senin öyle güzel şeylerin vardır.
Ben Türkiye hiç şey edemedim. Ben Bap'ta kaldım ya. Mani falan söyleyemedim.
He.
Abu Muhammed var burada. O söyler. Kasım emmi söyler.
Kasım emmi zaten birazdan Kasım emmi'nin yanına geçeceğim. Geçeceğim de onu en sona bırakayım şimdi.
Mustafa Abu Muhammed Hammavi.
He. Hamavi Mustafa mı?
Evet. Evet Mustafa.
He. Şimdi onlardan da şey yapacağız da ilk önce seni bir tanıyalım.
Evet, tabii yapın.
İlk önce sen anlat, bize odayı biraz anlat. Peki oda denince aklına ne gelir? Yani odanın adabı nedir? Odaya gelen bir insan nelere dikkat etmeli? Odada
Ya sidi odaya gelen misafir gelir, işte kendine hürmet etmek lazım. Çayını, kahvesini falanını dağıtmasını, yemeğini, içirtmesini, yatacak olsa yatırırız kendini.
Uzaktan gelen misafir için mi, köylü misafirine mi?
Köylü misafiri da köy uzaktan gelen de tabii köylü misafiri gelip oturur giderler.
He, yemekli gelir zaten.
Yabandan tabii. Yabandan gelen de tabii yemeğini de çıkaracaksın, iftarını da çıkaracaksın, öğlene yemeğinde, akşam yemeğinde yatıracaksın, izzet, ikramını tabii edeceksin yani.
Bu tabii Türkmenlerde bu atadan dededen kalma bir şey gelenektir.
Evet. Tabii tabii. Tabii tabii.
Misafirlerini iyi ağırlarlar. 3 gün misafirine nereden gelin nereye gidin diye sormazlarmış eskiden.
Allah. Sormazlar. Evet.
Yedirir içirir, ondan sonra nereden gelip nereye gidersin diye 3 gün sonra sorarmış.
3 gün sonra sorarlar şimdi.
Tabii belki bugünümüzde kalmadı.
Ne? Kalmadı yok. <laughs> Evet.
He, ama yine de şu çatının altında köyün ileri gelenleri, köyün büyüklerinin bir araya toplanması bile bir nimet bence.
Evet doğrusun. Büyük nimet.
Yani bu dirliğimizi Allah bozmasın.
Tabii muhabbetten bütün toplanır birbirinden alırlar.
Çok güzel.
Muhabbet olduğu için.
Çok güzel.
Evet.
O zaman devam edeceğiz. Şimdi eniştemi de tanıtayım. Ben tanıyayım da eniştemiz ya şimdi <clears throat> ona torpil geçecek.
Tabii tabii tabii. Tabii ya. Ve ona büyük
Evet.
Enişte merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Vallahi elhamdülillah.
Emmim kızı nasıl?
Vallahi Allah şükür.
<laughs> Maşallah.
Elhamdülillah.
Hele bir kendini tanıt. Ben seni tanıyayım da başkaları tanımaz. Hele biraz kendini tanıt.
Vallahi biz Ali Rüstem. Rüstemlerden.
Rüstem.
Evet, evet.
Rüstem mi, Rüslam mı?
Rüstem.
Rüstem. Rüstem. Yani Rüstem değerli izleyenler.
Evet.
Buzluca köyünden.
Buzluca köyünden.
He. Buzluca köyü Kersen'in batı tarafı. Hedebet köyünün de doğu tarafı.
Doğu tarafı.
Peki sizin köyün nüfusu kaç?
Vallahi bizim hala 4-5 bin nüfus var hala bizim.
4-5 bin.
Ya.
Maşallah. Sizin köy büyük köymüş demek ki.
Vallahi.
He.
Ha ha.
He. Ama siz tabii köyden çıkmışsınız.
Biz köyden çıktık ha. Evet.
Tamamen tarlanızın içine evinizi yapmışsınız.
Evet. Evet.
Çok güzel. Peki senin kaç çocuk var? Kaç torun var?
Vallahi ben bir kız bir oğlum ben ki.
Bir kız bir oğlan.
Evet.
Torun var mı?
Var ya. 3-4 de torun var.
4 de torun var.
Evet.
Hüseyin emmi, Mahmut emmi iyiler.
İyiler elhamdülillah.
Zemo bibim rahmetli, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Sizden tuz ekmeğimiz de çok yani.
Evet.
Bizden kız almadan önce de bizim bir dayı yegenliğimiz var.
Evet dayı, evet.
O yüzden bizim akrabalığımız uzaklara dayanır.
Uzaktan dayanır, evet.
Ben çocukken çok gelirdim.
Evet.
Sizde kalırdım. Çok kalırdım.
Evet.
Peki ne işle meşgulsün enişte?
Valla ikincilikten.
Ekincilik.
İkincilik.
Ne ekip biçin?
Arpa, buğday, mercimek.
Arpa, buğda.
Mercimek.
He, başka meslek yok.
Arpa yoktur. Fıstık var, zeytin var biraz işte.
Fıstık var, zeytin var.
Elhamdülillah.
İyi. Zaten sizde sulu tarım yok.
Yoktur şimdilik.
İyi. Peki burada mı çocuklar, Türkiye'de mi?
Vallahi burada.
Buradalar.
Burada.
Hepsi buradalar.
Hep bir oğlan var burada.
Kız da burada.
Kız Türkiye'de, İzmir'de.
O İzmir'de.
İzmir'de.
Çocuklar da buradalar.
Evet.
Evet. Şimdi enişteyi tanıdık. Bir de şimdi dayımı tanıyalım. Dayıcım seni tanıyabilir miyiz?
Derviş Hissi.
Derviş Hissi.
Hissi, eyvah.
Bir de ne vardı? Hüseyin Mustafa Ahmet mi vardı? Uzun türkücü, türkü söylerdi güzel. Kimdi o?
O Mısri, Mısri.
Mısri mi?
O Mısri, he.
He, Hissi. Evet.
He.
Sizin isim neydi tekrar?
Derviş Hissi.
Derviş emmi. Derviş emmi kaç çocuk var?
8 tane.
8 tane. Bir hanım mı iki mi?
Hanım bir tane.
Bir tane mi? İkilemedik mi?
Yok, bir tane yeter.
Bir tane yeter mi?
<laughs>
<laughs> Evet. Derviş emmi ne iş yaparsın?
Valla ekincilikle uğraşırım.
Ekincilikle.
Arpa, buğday, mercimek, işte eker, fıstık var, fıstık diyeyim, zeytin var, bağ var.
Bağ var, zeytin var.
Karpuz eder ev için yemeğe işte bunları.
Çok güzel.
Eyvah.
Çocuklar buradalar mı?
Vallahi 8'i de Türkiye'de.
8 de Türkiye'de.
Evet.
Seni burada yalnız mı bıraktılar?
Benden gayrı buradayık.
Senden gayrı buradasın.
Eyvah.
Köroğlu Ayvaz baş başasın.
Eyvah. Ha, ha.
He, ne güzel. Biz gelirdik. Eskiden İhvan dayının yanına çok gelirdik.
Eyvah. Ha.
İhvan dayı da bizim dezemizi almıştı. Babamın dezesini.
Tamam, tamam.
Onun yanına geri giderdik.
Ha.
Bağ, bahçe, fıstık var mı?
Yok, fıstığım yoktur vallahi. Bas zeytin var, biraz bağ var. Ha, ha.
Biraz bağ, biraz zeytin var. Çok güzel.
Ha.
Sende var mı öyle güzel türküler, güzel şiirler?
Vallahi ben fazla yok.
Eniştem bilir, bilirim. Bilirim. Eniştem bilir ama senden de bir şeyler dinleyelim.
Ha. Vallahi ben Türkiye'ye vallahi yapamam.
Peki sen bu Kersen'in tarihini bilin mi?
Tarihini hayır bilmem. Biz de işte ezeli şeyde oturmuşuz.
Ne anlatırlardı mesela?
Biz de Arapçılık'ta oturmuşuz ezeli.
He.
Ondan kere ıslaha gelince buraya geldik. Burada tara aldık 62'de işte almıştık.
Islaha geldiniz.
He, buradan tara elimize geçti aldık.
Hı.
He, iş burada oturduk kaldık.
Hangi aşiretler var bu köyde?
Vallahi Arap da var, Türkmen de var. Bes hepsi bu.
He.
Arap'tan Türkmen.
Hı.
Arap 5-6 ev var. Arap bütün Türkmenler.
He.
Eyvallah.
Güzel. Peki diline sağlık. Kasım Emmi'nin yanına geçeceğim. Geçeceğim ama nasıl diyeyim? O yastıkları kaldıracağım. Ben şöyle Kasım Emmi'nin yanına geçeceğim. O yastıkları alacağım şöyle. Yerimi değiştirdim. Şimdi Kasım Emmi'nin iyi türküler okuduğunu, eskiden bildiğini zaten biliyoruz. Kasım Emmi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olasın.
Kasım Emmi seni bir tanıyalım şöyle. Ben seni tanıyayım da izleyicilerimiz de seni tanısınlar.
Ben Kersenli köyünden Kasım Osmanoğlu.
Hı hı. Kasım Osmanlıoğlu.
Osmanoğlu değil mi?
Kiyalardan mı?
He, Kiyalardandılar yani. Köyün Kiyalardılar bize yani değil mi?
Hı. He.
He.
Kaç çocuk var?
4, 5, 5 çocuk var.
Birinci hanım gitti zaten. 5 çocuk var.
He.
Şimdi ikinci hanım var mı?
Var.
Hı, çocuk oldu mu?
Yok.
He, çocuklar nerede?
Türkiye'de bir de şeyde Halep'te.
Hı. Sizin dedenizin bir hikayesi vardı. O askerlik hikayesi filan, onu biliyor musun sen?
Vekildi ben yanında dedem, babam söylerdi vekilmiş.
He. He.
Vekil gidermiş dedim. Yani Zeki Bey'in şeyin yanında vekil gidermiş dingin.
Hı.
Sonra biraz emimden bir emim vardı. İhtilaf etmişler Zeki Bey'den.
Hı.
Zeki Bey babamı sürmüş köyden.
Hı.
Babam sürünce sekizlere gitmiş.
8'lere mi?
Zeki Bey demiş ki ben demiş bir mektup salarım demiş o köye demiş o köyde kendi olmazlar. Bu irz haini, bu namus haini diyerekten bu köye olmazlar demiş.
Hı.
Sekizlerde gidince sekizlerde yoluna çıkmışlar. Demişler nereye gidiyorsun Osman? Bir merkepten bir anam rahmetli oldu, babam da rahmetli oldu.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Üstüne şeyler koymuşlar, örtü koymuşlar, gidiyorlar.
8'lere.
Demiş sekizlere durdurmuşlar. Nereye gidiyorsun Osman demişler. Demiş valla bey beni köyden kovdu Zeki Bey.
Hı.
O demiş demişler gel bize burada şeycilik git. Ekincilik git.
He.
Demiş bey böyle, Zeki Bey böyle demiş, Zeki Bey'in köyü, bu köy ne demiş. Bu köy bura şey mi aldı demiş, ehli mi aldı demiş. Bura hükmedemez demiş.
Ehli mal. He.
Orada anamla babam arasına döndürür merkepler, adamı Hacı Mustafa'nın yanına dönderler.
Hı hı.
Bir ahır evine girer babam, bir orada kalır. Orada oturur kalırlar diye.
Kaç yıl kalmışlar orada?
Orada valla şöyle bir 15 sene kalmışlar ya.
O bir çocuk, bu senin emmin mi artık deden mi, dedenin bir çocuğu ağ giyinmiş, hani bey demiş çocuğu.
Emim, emim.
Emmin mi? He. O hikayeyi bilir mi?
O hikaye beyi şey etmezlermiş, ağı mesele taymazlarmış. Kendi Andel rahmetli Ali varmış, bir de Emin rahmetli Muhammed varmış. Boyuna akis gelirlermiş. Boyuna ağ dumandan şey ağ asbab gelirlerdi, redüs çağrı. Ne verirse bunun aksine giderler genler dedi. Demiş oğlum senin burada ekmeğin kalmaz demiş. Sen buradan gideceksin artık demiş.
Ben bunu şöyle duymuştum değerli izleyenler. Şimdi
Ben babamdan duyduğuma göre böyle şey ettiğime karşı bunu söylerdi bize.
Kia'nın çocuğu yani Kahya'nın çocuğu beyaz giydirmiş. Annesi ona bir beyaz önlük giydirmiş. Bey de balkondan bakmış ki bir çocuk beyaz giymiş. O çocuk kimin çocuğu? Demişler Kia'nın çocuğu. Demiş o çocuğu çamura beleyin, götürün anasına verin. Bir daha çocuğuna beyaz giydirmesin. Beyazı ağalar beyler giyer demiş. Bir daha bu çocuğa beyaz giydirmesin demiş diye bir söylenir bu şeyde.
Ha, bunu söylerlerdi. Ben söylerken yani böyle belenmeyi duymadım.
Hı.
Ben bilmem yani köyden çıkarmışlar. Ha, bu köyde oldu, bu köyde, bu köyde, bu köyde.
Burada mı işte? He.
Şu anda emin rahmetli babam gel bu köydelermiş, bey bunu söylemiş yani. Ben Şam'da şey ettiğini şey etmedim gene yani.
Askerlikten kaçmış. Ben demiş gidip Yemen'e demiş, Araplara demiş şey yapacağıma demiş. Burada demiş memleketimde kalırım demiş. Kaçıp Kersenli'ye gelmiş ve ahıra saklanmış. Uzun bir süre ahırda saklanmış, kalmış. Sonra şimdi askerlikten kaçmış. Tekrar yakalanırsa seferberlik gidecek. Tabii o zaman hanımı hamile olmuş. Köylü bir şey demesin diye demiş. Bey demiş artık ben yüklüyüm. Git bunun bir çaresine bak. Millet seni askerde bir belli. O zaman beyin yanına gitmiş. Demiş ki ben demiş böyle böyle askerden kaçayım. Ben yanına demiş Kia olarak alırsan askerlikten kurtulurum. Kia olarak kendini bey yanına almış. Uzun zaman yanında kalmış. Sonra da işte çocuk olmuş. O çocuk doğmuş. Ondan sonra o çocuğu işte çamura beylemiş. Daha sonra bir ihtilaf olmuş aralarında.
Olmuş.
Ve Kersenli'den Sekizler Köyü'ne gitmiş diye bir hikaye anlatılırdı.
Ha, bilediler.
Peki Kasım emmi, senin türkü söylediğini biliyoruz. Şöyle güzel bir türkü alırız senden, ben de okurum.
Abi şimdi eski şeylerimiz yani sesimiz kalmadı yani. Şimdi ben yaş 70 oldu dinleyin kusura bakma eski kesi çıkmaz yani ben sadece yani şimdi mesela diyorum.
Olsun, olduğu kadar. Ya olsun, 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 olduğu kadar çıksın.
Bil bile söyleyin de gene dalına konsun. Amanın bil bile söyleyin de gene dalına konsun. Yarımın alanda gene Mevla'dan bulsun. Sabrı sevdiğimde gene çıkarman gelsin. Sabır sevdiğimde kurban gene çıkarman gelsin. Aman satarım malı mülkü de gene ben de korum yolu ya, kurban yolu ya.
Aman neneyle neneyle neneyle. Aman çıksın ya dağlar başına da sen de ber doğ neneyle. Yavrum neneyle, gülüm neneyle.
Diline sağlık. Tabii yani biz de olduğu kadar dedik. Diline sağlık. Bizi kırmadın.
Sağ olasın ya.
Sen de sağ olasın.
Eski şeyim yani sesimiz kalmamış yani bu sefer.
Peki. Yok yani bereket versin. Ona da bereket versin. Sağ olasın.
Sağ olun, sağ olun.
Zaten ben de şimdi birazdan söylerim de naza çekeyim ben ilk önce sizlere söylettireyim, ondan sonra ben söylerim. Peki sen Kersenli ile ilgili bildiğin, dedenden duyduğun, atandan duydukların neler var Kersenli ile alakalı? Kersenli mesela Türkiye sınırına kaç kilometre?
Vallahi şöyle bir 5 kilometre var buradan. Böyle 5-6 böyle.
5-6 kilometrelik bir şey var. 5-6 kilometre Ha, hemen zaten çağırsan duyarlar.
mesafe var yani. He, çağırsan Alman tar şey var. Yani 3 kilometre bile bir şey var yani.
Evet.
3 kilo.
2-3 kilometrelik bir mesafe değerli izleyenler. Kersenli köyü hemen duvarın Türkiye sınırının dibi. Peki tarihiyle ilgili bilgin var mı hiç? Kersenli'nin tarihiyle alakalı.
Yani ne kimin tarihi?
Yani Kersenli mesela kimler kurmuş? Kersenli hangi tarihte kurulmuş? Bu bey buranın sahibiymiş.
Vallahi abi yani şimdi yani tarihini bilmezdik. Bes velekim oldu bitti biz yani 62'den beri, 62'den evvel 8'de de otur 15 sene. Ondan kere buraya geldik. Buraya geldik zaten burada Zeki Bey burada 15 köy var bu ülkede.
15 köy vardı burada.
Bu 15 köy hükmederdi. Hükmeder tabi dedi yani değil mi? Kısım olduğu zaman da yani bölüm olduğu zaman da nanca ehli köy varsa etrafında buraya birikirlerdi. Babam diyor rahmetli böyle derdi. Birikirlerdi. Bütün Zeki Bey'in etrafında, Hüseyin'in etrafında yani köyün etrafında dinleyen eski adamlar, büyükler oturur yani dinlerlerdi geldi. Biz de azapta şeyimiz yani bölgemiz 7-8 azap diye bir geçiye dururduk. İlkin sattı bize verdi. Yani ücretimizi bize verdi yani şey. Bize bir sene verdi ücretimizi, bir sene kötü geldi dedi babam. Dedi işçiler dedi yolun dedi üstüne atın dedi. Ben dedi size dedi harmanda veririm dedi. Harman geldi dedi. <clears throat> O dedi ki ne sen söyle, o dedi sen söyle, o dedi sen söyle, o dedi sen.
Beye çekiniler.
Beyden kimse konuşamıyordu.
He.
Hiç kimse seslenemiyordu yani. Yani oradan bizi dinlermiş. Belki 200 adam vardı burada harman yerinde dedi. 200 adam vardı. Ben gittiler dedi. Oradan bizi dinlermiş kendi. Baktım oradan çekildi geldi 200 adam içinden dedi.
Evet.
Ne konuşuyorsunuz dedi. Ben dedim beyim Sen günde bize dedin ki bu yolun herkes şekeresini yiyorsun, üstüne atsın harman.
Hı hı.
Sen ben size veririm demiş. Benim şu sağ kolumdan tuttu diye.
Bey.
Bey. Ha Halep yolu dedi, ha Ayşe yolu dedi, ha Halı yolu, ha Sekiz yolu, her iş size gidi, bende dedi bir şey yoktu dedi. Hakkınızı aldınız, bende size bir şey yoktu.
Tarla mı vermiş?
Yok tarla vermemiş yani, buğdalarını vermiş yani, zahralarını vermiş.
Hı.
Ha yol isterse oraya gidin demiş.
Hı.
Bu gidene de köye demiş, mektep sararım ki bunlar köye koymayı dedim diye.
Allah Allah. Beyler böyle zalim mi?
Böyle zalim dedi mi? Kimse ağzını açamadı diye. Ne orada alem diye 200 sene ne burada diye. Biz burada diye ağlamaya başladık diye.
Allah Allah.
Ata bile ağlamaya başladık. Babam söylerdi rahmetli bize. Ben harçladım bir eşya çektim diye 2 gün sonra çektim gittim. Kim dedi terk etti, kim de kaldı diye, kim memleket ya.
Hı. Bu şekilde bu zalimlikmiş.
Bu şekilde zalimlik ederlermiş.
Peki bu Zeki Bey nereliymiş?
Zalimlik ederlermiş. Vallahi haralı yani Halep.
Zeki Müderris miydi?
He, Zeki Müderris.
İsmi Zeki Müderris nereliymiş acaba?
Zeki. Bilmem Halepli dillerdi, Çerkez ismi ne dillerdi, yani böyle dillerdi.
Çerkez.
Ya bir el bir ağın aşkımıza göre yani dediğimizde. Böyle, böyle zulümlük çektim.
Böyle zulümler çektirilmiş.
Çok zulümlük çektik.
Zaten beylerle ilgili hep hikayeler aynı.
Hep zulüm.
Hep zulüm yaparlarmış.
Beyler de gene yani alemden zulümlükler almışlar.
Zulümlük aldım.
Efendim?
Beyler de zulümlükler almış, şahaptan almışlar. Şunu oğlu asker kurtarıyor, şu tarih sen olsun al, alırmış. Bir ederlermiş. Bir müşkele var, hayo şu parça senin, şu bir şey senin kaç hektar, 15 hektar sahibi kurtar. Onu askerden kurtarıyor, tarlayı veriyor. Ezer tarlanın kıymeti yokmuş. Bütün beyler hükmetmişler böyle yavaş yavaş. Hepsini almışlar.
Öyle mi?
Ya.
Evet. Peki. O daha sonra ne olmuş? Yani 8'lere gitmişler. Daha sonra ıslah gelmiş. Islahtan sonra ne oldu?
Sonra ıslah gelince o zaman da demişler ki yakın köyler alabilir.
Islahta bunu devlet diyor tabii.
Devlet değil, bunu yakın köy mesela yakın takım bir köyden alır diye mesela. Biz 8'lerdeydik, bir kısmı Buzluca'daydı, bir kısmı Ayşe'deydi, bir kısmı başka yerdeydi. Bu köye geldi isteyenler aldılar yani dinleyin mi?
Hı.
Biz uzak köylere vermediler.
Uzak köylere vermediler.
Yok, yakın köylere verdiler bu.
Yakın köylere bıraktılar. Bu hangi köyler burada efendi köyleri? Burada bu sınır boylarında hangi köylere efendi köyler derlerdi?
Hepsi Buzluca, Kersenli, Buzluca, Ayşe, Kersenli, Hallun, Sinsile, Daşkapı, Kurcuyük.
Zera, şey Taşkapı, Kocalı, Kurcuyük, çoğu.
Bunlar hepsi beylerinde.
Uçkapı'nın yanında varmış. Uçkapı'nın yanında var o yüzden.
Orada da varmış.
Orada da var bu gelen köyleri.
Hı.
4 köyleri mi? 3 köyleri orada. Zare'de varmış.
Evet.
Ta Zare'ye köyünde.
Diğer köyler tapulu köyler tabii.
Tabii köyler Dapılı. Sekizler Dapılı köyü mesela.
Sekizlerdi, Kalkım gibi, Sandı.
Sandı Dapılı köyü mesela. Kocalı Dapılı köyü. Kocalı'da var da az.
Hı.
Az.
Diline sağlık.
Sağ olmalısın.
Allah razı olsun.
Sağ olmalısın. Sağ ol.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ederim. Evet değerli izleyenler.
Şimdi oda kültürünü daha önce de anlattık. 10 bölüm ben sizlere Türkmenlerde oda kültürünü anlattım. Uzun uzun anlattım. Ama yeri gelmişken bir daha anlatayım. Köy odası her köyün, her familyanın, her büyük ailelerin bir muhakkak odası olur. Köy odası olur. İşte köy odası evden biraz dışarıda olur. Muhakkak evi ve kapısı ve penceresi evden başka bir tarafa bakar ki gelen misafir evin içini görmesin, evi şey yapmasın, görmesin diye daha çok dışarıya doğru bakar. Muhakkak şey olur, yani gelen misafirin, işte uzaktan gelen bir misafirse 2 gün, 3 gün burada misafir edilecek şekilde yedirilir, içirilir. İşte odalarda